Merhaba gençler, Bay Virgül'e hoş geldiniz. Bugünden itibaren A Y T Edebiyat konularını işlemeye başlıyoruz. Bu birinci videomuzdu. Bundan sonra A Y T Edebiyat'la ilgili bütün konuları eksiksiz bir şekilde özgün sunumlarla işleyeceğiz. Sizler de P D F'leri yorumlar kısmından indirerek benimle beraber doldurabilirsiniz. Yani güzel bir etkinlik olacak. Sevgili gençler, ilk konumuz edebiyata giriş. Edebiyata giriş bölümünde güzel sanatlar, edebiyatın güzel sanatlar arasındaki yeri, metin türleri ve dilin kullanımından doğan farklılıklarını ele alacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Haydi başlayalım. Öncelikle edebiyat nedir? Bunu bir halledelim. Mesela bir insan ben çok yalnızım dese edebiyat yapmış sayılmaz. Ama aynı duyguyu, aynı düşünceyi şöyle söylerse, yıllarca gezdirdim hoyrat başımı, bir ömür aradım arkadaşımı, ölsem dikecek yok mezar taşımı, halime ben bile hayret ederim. Böyle derse edebiyat yapmış olur. Aslında yine yalnızım demiş oldu ama güzel bir şekilde söylemiş oldu. O zaman edebiyat nedir? Duyguların, duygu ve düşüncelerin de diyebiliriz. Duyguların etkili ve güzel bir şekilde dil aracılığıyla dile getirilmesidir. Nokta. Edebiyat budur sevgili gençler. Uzatmaya gerek yok. Devam. Edebiyatın güzel sanatlar arasındaki yeri nedir peki? Öncelikle güzel sanatlar, sanat nedir ona bir açıklık getirelim. Sanat sevgili gençler yine duyguların etkili ve güzel bir şekilde herhangi bir araçla dile getirilmesidir. Peki edebiyatta ne farkı var? Edebiyat için de aynı şeyleri söylemiştik sanki. Edebiyatla arasındaki fark herhangi bir araçla. Edebiyatta da böyle bir tanım vardı ama dil aracılığıyla demiştik. Peki sanatlar nelerdir? Onları bir görelim. Sanatları üçe ayırıyoruz. Fonetik sanatlar, plastik sanatlar, dramatik sanatlar. Fonetik sanatlar işitmeye dayalı sanatlardır. Bunlar da iki tanedir. Birisi müzik, birisi de edebiyattır. Edebiyatın güzel sanatlar arasındaki yeri nedir dersek, edebiyat güzel sanatlardan fonetik sanatların içerisindedir. Peki müzik tamam kulağa hitap ediyor. Peki edebiyat nasıl kulağa hitap ediyor dersek, edebiyat da kulağa hitap eden bir sanattır. Mesela artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan, hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Bak kulağa hitap etti mi? Evet, hoş geliyor. Tamam. Plastik sanatlar, diğer bir ifadeyle görsel sanatlar, yani göze hitap eden sanatlar, hepimizin tahmin ettiği gibi resim, hat, mimari, heykel, tekzip. Tekzip süsleme sanatıdır. Yani kitapların kenarlarını falan süslerlerdi eskiden. Bu sanata biz tekzip diyoruz. Ebru. Tamam. Dramatik sanatlar, diğer bir ifadeyle ritmik sanatlar, bu da harekete dayalı sanatlardır. Bunlar da dans, bale, tiyatro, sinema, opera. Bunlar da hareketlerle yapılan sanatlardır. Tamam. Peki. Bunların her birinin aracı farklıdır. Edebiyatınkine dil demiştik mesela. Peki araçlar nelerdir? Araçları da bu köşelere yazacağız. Fonetik sanatların malzemesi, aracı kelime yani dil ve sestir. Kelimeler ve sesler. Görsel sanatların, plastik sanatların malzemeleri taş, toprak, boya, değil mi? Bunlardır. Ritmik sanatların, dramatik sanatların malzemesi de hareket ve sahne. Hareket var ama sahne yok. Bunların hiçbiri bir işe yaramaz. Buradakilerin hepsi dikkat ederseniz sahnede sergilenen sanatlardır. Tamam. Edebiyatın güzel sanatlar arasındaki yeri fonetik sanatlardan yani işitsel sanatlardandır. Bunu da öğrendik ve geçiyoruz. Metinlerin sınıflandırılması. Metinler ikiye ayrılır. Bakalım. Önce örneklerini bir inceleyelim. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Hepinizin bildiği gibi bayrak şiiri. Bu da Arif Nihat Asya'nındı.
Öğretici metin midir, edebi metin midir? Tabii ki edebi metindir. Hemen buraya bunu bir yazalım. Başlığımız edebi metin. Tamam. Yani burada bir edebiyat yapılmıştır. Kelimelerle adeta oynanmıştır. Güzel sözler açığa çıkarılmıştır. Bu bir edebi metindir. Bir de bunu okuyalım. Aynı konu halbuki. Bayrak bir milleti sembolize eden işaretlerden oluşur. Genellikle milletler tarafından kutsal kabul edilir ve ait oldukları milletlerin kutsal saydığı değerleri yansıtan işaret seçilir. İşaretler seçilir. Yani bayrakla alakalı bize bilgiler verdi. Burası da öğretici metindir. Tamam. Edebi metinin bir diğer adı yazınsal türdür. Yazınsal. Geçmiş yıllarda sordu. Aşağıdakilerden hangisi bir yazınsal metindir şeklinde. E, aman dikkat, edebi metin demektir. Aralarındaki farklar ne? Şöyle karşılaştıracak olursak edebi metinlerin amacı estetik hazdır. Anahtar kelimeleri yazıyorum sadece. Uzun uzun cümlelerle vaktinizi çalmıyorum. Öğretici metinlerin amacı, onun amacı da bilgi vermektir. Öyle değil mi? Burada bize bir bilgi verdi bayrakla alakalı. Başka e, edebi metinlerdeki, pardon, çok pardon, mikrofonum düştü. Hemen düzeltiyoruz. Evet, kusura bakmayın. Edebi metinlerde kelimeler genellikle gerçek anlamlarının dışındadır. Mecaz anlamlıdır. Mecaz anlamlı kelimeler, mecazi kelimeler çoktur. Edebi sanatlardan çokça yararlanılır. Ama öğretici metinlerde, öğretici metinlerde kelimeler gerçek anlamlıdır. Tamam. Başka? Edebi metinler, özellikle roman ve hikayeler kurmacadır. Yani şairin kafasından, beyninden, gönlünden kurduğu şeylerdir. Ama edebi metinler tamamen gerçektir. Kurmaca değildir. Var olan şeyler anlatılır. Başka? Edebi metinler şaire göredir. Yani özneldir. Ama öğretici metinler nesneldir. Kişiden kişiye değişemez. Şurada anlatılan bilgiler yok efendim bana göre böyle değildir deme lüksün tabii ki yok. Edebi metinler özgündür. Yani kişiden kişinin kendine mahsustur, biriciktir. Ve her okuyan, her okuyan farklı anlam çıkarabilir.
Her okuyan farklı anlamlar çıkarabilir. Mesela yaş otuz beş şiirini otuz beş yaşını geçmiş birisi okuduğu zaman farklı anlamlar çıkarabilir. Delikanlı bir çocuk okuduğu zaman aynı duyguları yaşayamayabilir. O zaman öğretici metinlerde bu durum nasıldır? Öğretici metinlerde her okuyan aynı anlamı çıkarır. Tamam. Edebi metinlerle öğretici metinleri üç beş maddeyle karşılaştırmış olduk. Devam. Şimdi üniversite sınavında nasıl çıkıyor bu sorular? Adam bir metni veriyor ve bu metin edebi metin midir, öğretici metin midir? Bunu bizim bulmamızı bekliyor. Haydi bulalım. Bakalım bir kendimizi denemiş olalım. Bu konu ne kadar öğrenilmiş? Aman kameraya çarptım. Dünya değişiyor dostlarım. Günün birinde gökyüzünde, güz mevsiminde artık esmer lekeler göremeyeceksiniz. Günün birinde yol kenarında toprak anamızın koyu yeşil saçlarını da göremeyeceksiniz. Bu bir hangi metindir? Edebi metindir değil mi? Edebi metin dediğinizi duyar gibiyim. Nereden anladın? Çünkü burada bir takım mecazi ifadeler var ve bize doğru düzgün bilgiler vermiyor. Toprak anamız diyor, toprak ananın yeşil saçları diyor. Yani ağaçları, bitkileri kastediyor. Böyle mecazi ifadeler var, edebi sanatlar var. Dolayısıyla şu kamerayı, görüntüyü bir düzelteyim. Edebi metindir. Tamam. İnsanın doğadan yansıma seslerle dil ve müziği ortak geliştirdiği söylenebilir. Doğadaki ses çıkarma özelliği olan nesneleri zamanla düzenli seslere dönüştürerek ezgi dünyasını zenginleştiren insan, halk aşamasına geldiği ortamla birlikte halk müziğini de oluşturmaya başlamıştır. Ha, bize burada bilgiler verdi değil mi? Halk müziği hakkında, yansıma sesler nasıl olmuş bunun hakkında bilgiler verdi. Yani bu bir öğretici metindir. Nokta. İki metinden daha uygulama yapalım. Bakıp imreniyorum akınına, şehrin üstünden geçen bulutların. Belki gidiyorlar yakınına, rüyamızı kuşatan hudutların. Edebi metin mi? Evet, tabii ki bu bir şiir. Şiirlerin tamamı edebi metindir. Bir romandan, bir hikayeden alıntıysa edebi metindir. Bir de şuna bakalım. Uzunmuş. Hepsini okumayalım. Konusu insan olan romanların şüphesiz en önemli unsuru kahramanlarıdır. Romanlarında insanın içindeki kahramanları, tereddüt, buhranları, tereddütleri yansıtmaya amaçlayan Peyami Safa, roman kahramanlarına devrinin siyasi, sosyal ve ideolojik şartlarına ve kendi bakış açısına göre ruh ve beden verirken bu kişiler aynı zamanda romanın kendi şartlarına göre de şekillenmiştir falan filan, uzatmayalım. Yani Peyami Safa'nın romanlarındaki kahramanlar nasılmış? Bununla ilgili bizi bilgilendirdi. Yani öğretici metindir.
Tamam. Geçtik. Şimdi de hangi metinler öğretici, hangi metinler edebi, buna bir karar verelim. Sevgili gençler, edebi metinler gördüğünüz gibi coşku ve heyecanı dile getiren metinler ve olay çevresinde gelişen metinler olmak üzere ikiye ayrılacak. Coşku ve heyecanı dile getiren metinler şiir. Sizler de P D F'i indirdiyseniz benimle beraber doldurursanız çok güzel olur. Olay çevresinde gelişenler de bir olay anlatan metinlerdir. Olay üzerinde şekillenen e, sanat metinleridir. Bunlar da iki çeşit, iki çeşittir. Anlatmaya bağlı metinler, göstermeye bağlı metinler. Anlatmaya bağlı metinler bir anlatıcı aracılığıyla bize hikaye anlatılır. Babaannelerimizin masal anlatması gibi düşünebilirsiniz bunu. Arada bize bir anlatıcı var, hayali. Birinin ağzından biz bu hikayeyi dinliyoruz. Göstermeye bağlı metinlerde böyle değil. Göstermeye bağlı metinlerde anlatıcı yok. Bizzat oyuncular çıkıp canlandırıyor. E o zaman nedir göstermeye bağlı metin? Tiyatro. Tamam. Anlatmaya bağlı metinler nedir o zaman? Roman, hikaye, masal, değil mi? Halk hikayesi, fabıl, destan, mesnevi, divan edebiyatının romanı, manzum hikaye. Tamam. Bunlar da anlatmaya bağlı metinlerdir. Güzel. Sıra geldi öğretici metinlere. Öğretici metinler, bilimsel metinler, tarihi metinler, felsefi metinler olabilir. Ayrıca gazete çevresinde gelişen metinler ya da kişisel hayatı konu alan metinler olabilir. Nedir bu metinler? Onları bir inceleyelim. Gazete çevresinde gelişen metinler, yani gazete vasıtasıyla bizim edebiyat hayatımıza giren ve gazetelerde yayınlanan metinlerdir. Deneme, makale. Bugün makaleler artık kitaplarda da dergilerde de yayınlanıyor tabii ki ama bunlar gazete çevresinde gelişmişlerdir. İlk defa bizim hayatımıza gazete vasıtasıyla girmiştir. Fıkra, köşe yazısı yani. Sohbet, eleştiri, mülakat, röportaj, haber yazısı.
Bunu fazla koymuşum. Evet, başka. Kişisel hayatı konu alanlar, adından da anlaşıldığı üzere birisinin özel hayatıyla ilgili bilgileri içeren metinler anı, öyle değil mi? Adamın hayatını anlatır. Başka günlük, gezi yazısı, biyografi, otobiyografi, sığmadı. Ve son olarak mektup. Tamam. Buranın e, harfi harfine ezberlenmesine aslında gerek yok. İşin mantığını kavramanızı tavsiye ederim. Papağan gibi buraya ezberlemeye kalkarsak işimiz var bu tabloda. Yani ben size fıkra hangi gruptadır diye sorduğumda hemen mantık yürüterek, yani köşe yazısı nerede olur kardeşim? Gazetede olur. Burayı işaretleyeceksin. E, hikaye dediğimde hikaye edebi bir metindir, kurmaca bir metindir. Edebi metinlerin içinde de anlatılan bir şey olduğu için anlatmaya bağlı olay çevresinde gelişen diyeceksin. Yani işin mantığını kavramanı ve bu vesileyle burayı halletmeni tavsiye ederim. Uzun uzadıya ezberlemene gerek yok. Ama şu ana başlıkları bilmende büyük fayda vardır. Ve bu videonun son konusu, dilin kullanımından doğan türleri. Şimdi biz Türkçe konuşuyoruz ama herkes aynı Türkçeyi konuşmuyor. Öyle değil mi? Konuşulan Türkçeler farklı farklı. Kütahya'da konuşulan Türkçe farklı, İstanbul'da konuşulan farklı, Karadeniz'de konuşulan farklı, hatta mahalleler arasındakiler farklı, ülkeler arasındakiler farklı. Şimdi biz bunları ele alıyoruz. Bugün hava çok güzel. Bu Edirne'den Kars'a herkesin bu şekilde kullandığı bir ifadedir. O yüzden biz bu ifadelere standart dil diyoruz. Standart dil. Yani tam da olması gereken dil. Diğer bir ifadeyle İstanbul Türkçesidir diyebiliriz. Yani bizim ortak dilimizdir bu. Ortak dil. İstanbul Türkçesi. Okullarımızda okutulan dil bu şekildedir. Uşağım, görmey misin? Ha burada dört kişiliktir yazayı. Bunu hem kimler kullanıyor? Bunu Karadenizliler böyle kullanıyor. Egeliler farklı. Doğu Anadolu'dakiler farklı kullanabilir. Aynı ildeki farklı mahallelerde farklı şekilde söylenebilir bu ifade. Biz buna ne diyoruz? Buna ağız diyoruz. Değerli arkadaşlar, şive değil. Yaygın olarak herkes buna şive diyor. Şive farklı bir şey. Peki şive nedir? Hemen altında da şivemiz var. Ama şunu bir yazalım önce. Nedir ağız? Ülke sınırları içerisinde. Ülke sınırları içindeki dil farklılıkları.
Tamam. İstanbul ağzı, Kütahya ağzı, İzmir ağzı, Karadeniz ağzı, Doğu Anadolu ağzı deriz. Karadeniz şivesi demeyiz. O olmaz. Yanlış. Devam. <clears throat> Bak daraktar altında ırım kap camın gan. Ne dedi bu? Ağaçlar sapsarı altına bürünmüş dedi. Bunu kim söyledi böyle? Kırgızlar söyledi. Biz buna ne diyoruz? Şive diyoruz. Tamam. Şive nedir o zaman? Bir dilin ülkeler arasındaki farklılıklarıdır. Aynı dili kullanıyoruz. Azerbaycanlar da Türkçe konuşuyor mesela. Biz de Türkçe konuşuyoruz. Ama onların dili farklı, bizimki farklı. İşte bu farklılığın adı şivedir. Azerbaycan şivesi, Türkiye Türkçesi şivesi, Kırgız şivesi, Özbek şivesi. Tamam. Çavaşla kola şostetper. Çuvaşça konuşmak istiyorum demiş. Ama tabii ki biz bu şu ifadeye çok da aşina değiliz. Bu nedir? Bu da lehçedir. Lehçe nasıl olur? Bu konuda çok da teferruatlı bir bilgi yok. Nasıl peki? Dilin takip edilemeyen dönemlerinde ayrılan kollarıdır. İki tane lehçe olduğu söylenir. Birincisi Çuvaşça, ikincisi Yakutça. Bunların özellikleri nelerdir falan bu konularda çok da teferruatlı bilgi yok. Peki devam, iki tane kaldı. Hey babalık at bakalım beş papel. Bu ifade Türkiye sınırları içerisinde kullanılan bir ifade ama daha çok kaba bir ifadedir. Hey babalık ifadesi kaba bir ifadedir. Bunun gibi çok örneklerimiz var ama burada bu kaba ifadeleri kullanmaya gerek duymuyorum. Argo diyoruz biz bunlara. Küfür değildir argo. Argo kaba ifadelerdir diyebiliriz. Kaba ifadeler. Yani bunlar genelde bir grup arasında konuşulur. Gençler arasında özellikle. Başka, devalüasyonun en önemli uygulama sebebi ekon, ekonominin ekono, ekonominin dış ticaret açığın dengesinin açık vermesidir. Ne dedim ben şimdi? Ekonomistlerin anlayabileceği bir dil kullandım. Bunun adı da jargon. Yani meslek gruplarının belli meslek gruplarının kullandığı dildir. Doktorlar kendi aralarında üst solunum yolları enfeksiyonu falan derler. Ya da askerler birbirlerine devrem, öğretmenler birbirlerine zümrem falan derler. Bu ifadelere de jargon diyoruz. Tamam. Değerli arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. İkinci videomuzda Türk Edebiyatı'nın dönemlerini şöyle bir tanıyacağız. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin.